Ee, Sayın Başkan, değerli meclis üyelerimiz, Beykoz Belediye'mizin ek bütçesi biraz uzadı. Uzamasının sebebi de bu ek bütçede kıdem tazminatı çok fazla olması ve iddialara göre dört yüz adet personelin işten çıkartılacağı yönündeydi. Beykoz'un seçilmiş belediye başkanı Sayın Alaaddin Köseler tahliye olduğunda Silivri cezaevine karşılamaya giden sekiz tane personel tespit edilip performans düşüklüğü bahanesiyle işten atılmıştı. Dolayısıyla İ B B'ye verilen yazılı açıklamada herhangi bir personel çıkartılmayacağı yönünde yazılı taahhütte bulunmuşlardır. Biz de bu bütçenin Beykoz'un gelişmesine katkı sunması amacıyla onay verdik bugün. Diliyorum ki geçen ay ilçe meclisimizde desteklerimizle birlikte geçen İller Bankası'ndan alınan dört yüz milyon T L'lik kredinin İstanbul'daki tüm Cumhuriyet Halk Partili belediyelere de ayrım yapılmaksızın verilmesi yönünde. Yine arzumuz bu ay desteğimizle meclisimizden geçen Çevre Şehircilik Bakanlığımızın hibe olarak vereceği iş makinesi ve atık toplama töp, çöp araçlarının isteyen tüm Cumhuriyet Halk Partili belediyelere hibe olarak verilmesidir. Biz İstanbul'da yaşayan tüm e, yurttaşlarımıza eşit şekilde kamu haklarından yararlanmasından yanayız. Beykoz'un menfaatine olacak her şeye destek vereceğimizi belirterek bir milyar üç yüz elli beş milyon T L'lik ek bütçenin Beykoz'u vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diler. Teşekkür ederim.